Yaklaşık 2 aydır yeni kurulan amatör takımımıza seçmeler yaptık. Yüksekova'nın farklı köylerinden gelen okulları da dahil ederek bir seçme yaptık. Bu seçmeler sonucu takımımıza kazandırdığımız 7-8 tane oyuncuyla ve öncesinde de kulübümüzün eski futbolcularıyla bir takım oluşturduk. Dışarıdan da 4-5 tane transfer yaparak takımımızı lige hazırlıyoruz şu anda. Yeni transferlerimiz geçmişte burada kulübümüzde hizmet etmiş, futbol oynamış bir kaleciyi biz kadromuza kattık. Onun yanı sıra Ağrı'dan bir tane stoper arkadaşımız da kadromuza dahil ettik. Görüştüğümüz oyuncular var. Muhtemelen bir 2-3 tane transfer daha yapıp kadromuzu maçlara hazırlıyoruz. Yaklaşık bir aydır hazırlıklarımız devam ediyor. Yarın da Van'ın amatör takımıyla bir hazırlık maçı yapacağız. Burada takımımızın genel performansını daha iyi hep beraber göreceğiz. Umuyoruz ki takım iyi yerlere gelir.